Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda görmüş olduğunuz eldiven yapımını sizlerle paylaşacağım. Modelimizin yapımı çok kolay. İlk defa başlayanlarınız bile varsa çok kolaylıkla kısa sürede ve keyif alarak hazırlayabileceğiniz bir model oldu. Benim daha önceden elimde bulunan bir ipim vardı. Bunu kullanarak modelimi hazırladım. İpim de bu şekilde. Eğer elinizde arta kalan ipleriniz varsa ben modelimde 30 gram ip kullandım. Sizler de bu şekilde yapabilirsiniz. Hem elinizdeki artan iplerinizi değerlendirmiş olursunuz hem de bu şekilde bir eldiven sahibi olmuş olursunuz. Şimdi hep birlikte tüm detaylarını anlatarak sizinle birlikte örmeye başlayalım. Modelimde ben 3 numara tığ kullandım. Siz dilerseniz eğer elinizde varsa 2, 2,5, 3,5 numara tığlar da kullanabilirsiniz. Zincir çekerek bilek kısmından başlayarak yukarı doğru örgümüzü öreceğiz. İlk defa yapanlarınız varsa zincir çekmeyi daha detaylı gösteriyorum. İlmek aldım, içerisinden geçirdim. Zincirlerimi çok sıkı bir şekilde yapmıyorum. İlmek aldım, içerisinden geçirdim. Çok bol da değil ama çok sıkı da yapmıyoruz. Eğer çok sıkı yaparsak bileğimizden geçirmekte zorlanacağız. Ben bu şekilde 40 tane zincir çektim bir eldivenimiz için. Herkes kendi bilek ölçüsüne göre yapabilir. Şimdi bunu nasıl yaptığımı da göstereceğim. 5'in katları olacak şekilde 40, 45, 50, 55 şeklinde zincir sayılarımızı çekelim. Zincir sayımızı da bu şekilde belirliyoruz. Ben 40 tane çektim. Başlangıç ve bitiş kısmına şöyle bileğinizden geçirdiğinizde şu şekilde, çok sımsıkı da bileğinize dayanmasın. Bu şekilde olması yeterlidir. Benim için 40 tane zincir uygun. Şimdi bu zincirlerimizi birleştireceğiz. En son yaptığımız kısımla ilk başladığımız kısmı şöyle tığıma ilmek almadan ilk başladığım zincirin içerisinden tığımı geçirdim. İlmek aldım. Her ikisinin de içinden geçirdim. Bu şekilde bilek kısmındaki halkamızı oluşturduk. Şimdi yukarıya çıkışımızı yapacağız. 1, 2, 3 zincir çektim. Tığıma ilmek aldım. Bu ipi de örgümüzün altında gizliyoruz. Hemen bir gerideki zincire, ilk başladığımız zincirle birleştirmiştik. Bir gerideki zincirin boşluğundan tığımı geçirdim. İlmek aldım. Tığımda 1, 2, 3 ilmeğim var. İlmek aldım, ikisini bir, ilmek aldım, ikisini bir çıkartarak ikili trabzanımızı yaptık. Tığıma ilmek aldım. Bir gerideki zincir boşluğundan tığımı geçirdim.
1, 2, 3 ilmeğim var. İlmek aldım, ikisini bir, ilmek aldım, ikisini bir. Burada ikili trabzan yaparak sıramızı tamamlayacağız. Yine çok sıkı bir şekilde yapmıyoruz. Rahat bir şekilde örgümüzü yapalım. Bir gerideki zincir boşluğundan batıyorum. Kısa ipimizi de alttan örgümüzün altında bırakarak gizliyoruz. Hem örüyoruz hem de gizlemiş oluyoruz. İlmek aldım, ikisini bir, ilmek aldım, ikisini bir. Bu şekilde ikili trabzanlar yaparak bu sırayı tamamlayalım. Ve ilk başladığımız zincir kısmına gelerek sıramızı birleştirelim. 40 tane ikili trabzanımızı yaptık. Tekrardan bileğinize deneyerek kontrol edin. O şekilde ilerleyelim. İlk başlarken 3 tane zincir çekmiştik. Bu noktaya geldiğimizde 1, 2, 3 zincirimizin 3. tepe boşluğundan ilmeğimi, tığımı geçirdim. İlmek aldım ve içerisinden geçirdim. Bu şekilde ilmek kaydırma yaparak sıra birleştirmemizi yaptık. Şimdi şuradaki çizgi çizgi görüntüleri oluşturacağız. Yine 3 zincir çekiyoruz. Tığıma ilmek aldım. Zincir çektiğim sıranın hemen yanındaki yaptığımız ikili trabzanı tığımı altından geçiriyorum. İlmeğim önde kalacak. Yine ikili trabzan yapıyoruz. 3 ilmeğim var. İlmek aldım. İkisini bir, ilmek aldım. İkisini bir çıkarttık. Tığıma ilmek aldım. Bir sonraki ikili trabzanımı bu sefer tığım önde, ilmeğim arkada kalacak şekilde geçiriyorum. Bir önden batmalı, bir arkadan batmalı yapıyoruz. Tığıma ilmek aldım. İlmeğim önde, tığım arkada kalacak şekilde arkasından geçiriyoruz. Yine ilmek aldım. Bir sonrakinde tığım önde, ilmeğim arkada. Bakın bir önden bir arkadan batarak çizgi çizgi görüntülerini vermiş oluyoruz. İlmek önde, tığım arkada. Bir sonraki ikili trabzanımızda her seferinde bir tane trabzanımıza bu işlemi yapıyoruz. Tığım önde, ilmeğim arkada. Bu şekilde şimdi trabzan yaptığımız sırayı şöyle çizgi çizgi görüntü olacak şekilde bir önden batmalı bir arkadan batmalı yaparak ilk başladığımız noktaya gelelim. Sıra sonuna geldim. Zincirle başladığımız noktaya geldik. En son önden batmalı yaptım. Şimdi 1, 2, 3 zincirimizin 3. tepe noktasından tığımı geçiriyorum. İlmek aldım, içerisinden geçirdim. İlmek kaydırma yaparak sıramızı birleştirdik. Şimdi ilk sıra olduğu için çok net anlaşılmayabilir. Daha da sıramızı yükselttiğimizde daha net anlaşılacak. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Tığıma ilmek aldım. Zincir çektiğimiz kısım ve ilk ikili trabzanımızı önden batmalı yaptığımız noktaya geldik. Yine önden batmalı olan yere önden batmalı yapıyorum.
İlmek aldım. Arkadan batmalı olan kısma tekrardan arkadan batmalı. Nasıl devam ettiysek bu sırada da aynı şekilde yapıyoruz. Önden batmalı yaptığım yere yine önden batmalı yapıyorum. Çizgilerimizin yukarıya doğru çıkışını bu şekilde sağlıyoruz. Arkadan batmalı olan yere yine aynı şekilde arkadan batarak sıramızı ilerliyoruz. Ben diğer modelimde 7 sıra bu şekilde ördüm. Siz de istediğiniz sıra sayısında bu şekilde örebilirsiniz. Daha sonradan motif kısmına geçişini yapalım. Sıra birleştirmesinde yaptık bu şekilde. Şimdi modelli kısmına geçiş yapıyoruz. İlmek kaydırma yaptıktan sonra yine 3 zincir çekiyoruz. Tığıma ilmek aldım. Zincirimin olduğu hemen aynı dip noktaya tekrardan tığımı batıyorum. İkili trabzan yaptım. 1, 2 zincir çekiyoruz. Tığıma ilmek aldım. Yine aynı battığım noktaya ikili trabzan yapıyorum. Bir tane daha ikili trabzan yapıyoruz. Bu şekilde ilk modelimizi oluşturduk. Tığıma ilmek aldım. 1, 2, 3, 4. tepe noktasından, bakın şuradaki çizginin hemen üzerindeki tepe noktasından ilmek alıyorum. İkisini bir, ikisini bir. İlmek aldım. Aynı battığım noktaya yine batıyoruz. 2 tane ikili trabzan yapıyorum. 1, 2 zincir çekiyoruz. İlmek aldık. Yine aynı noktaya 2 tane daha ikili trabzan yaparak modelimizi oluşturuyoruz. Oluşan görüntü de bu şekilde. Tığıma ilmek alıyorum. 1, 2, 3 ve 4. tepe noktasından şu şekilde tığımı altından geçirerek 2 tane ikili trabzan yapıyoruz. Araya 2 tane zincir çekiyoruz. Aynı noktaya tekrardan 2 tane ikili trabzan yapıyoruz. Sıramızı bu şekilde devam ettireceğiz. 1, 2, 3, 4. tepe boşluğundan, şuradaki boşluktan yine 2 tane ikili trabzan, aynı şekilde modelimizi oluşturarak ilerleyelim. Sıra sonuna kadar aynı işlemi yapıyoruz. Şuradaki birleştirmeyi göstereceğim. Zeminde 40 zincirle başladım. Motiflerimiz 10 tane oldu. Eğer siz zincir sayınızı fazla tuttuysanız daha fazla motifiniz olacaktır. Şimdi buradaki son motifimizi yaptıktan sonra 1, 2, 3 ve 4. zincir çektiğimiz noktaya geldik. Burada sıramızı nasıl birleştiriyoruz? Modelimizi yaparken şimdi rengimizden belki tam belli olmadı. 3 zincir çekerek başlamıştık. Yine 3. zincirimizin tepe noktasına ilmek kaydırma yaparak birleştiriyoruz.
Bu şekilde diğerlerinde olduğu gibi birleştirdik. Şimdi ikinci sıramıza nasıl başlayacağız? İlmek ikili trabzan yaptığımızın tepe noktasından ilmek kaydırma yaptım. Şimdi şu boşluk kısma doğru ilerliyoruz. Bir tane de boşluktan ilmek kaydırma yapıyorum. 1, 2, 3 zincir çektik. Tığıma doladım. Şuradaki boşluğumuza bir tane daha ikili trabzan yapıyoruz. Bir tane zincir, bir tane de ikili trabzan yaparak iki taneyi elde etmiş olduk. 1, 2 zincir çekiyorum. İlmek aldım. Bu sefer artık boşluk kısımlardan modelimizi oluşturduğumuz iki zincir yaparak oluşturduğumuz boşluklardan ikinci sıradaki üst sıradaki motifimizi yapıyoruz. Tığıma ilmek aldım. Bir sonraki motifimin şu iki zincir çektiğimiz boşluğundan iki tane ikili trabzan, arada iki zincir, yine aynı boşluktan iki tane ikili trabzan yaparak modelimizi bu şekilde öreceğiz. Tamamen bundan ibaret. Bu sırayı da yine bu şekilde tamamlayalım. Her birinin üstüne bir tane gelecek şekilde birleştirmeyi yine aynı şekilde bir alt sırada yaptığımız şekilde zincirimizin tepe noktasından ilmek kaydırma yapıyoruz. İki tane ilmek kaydırma yaparak şu boşluk kısma ilerliyoruz. Yine aynı şekilde modelimizi büyütüyoruz. Şimdi şu parmak kısmına gelene kadar örgümüzü örelim. Parmak kısmını nasıl yaptığımı göstereceğim. Kaç sıra örmüşüz? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 sıra bu şekilde örmeye devam edelim. 8 sıra olarak aynı şekilde örgümüzü yaptık. Şimdi parmak kısmına, şu kısmını oluşturmaya geçiyoruz. Burada sıra birleştirmesini yaptım. 1, 2, 3, 4 tane motifimi yaptıktan sonra 8 sıra ördük. Üzerine 9. sırada 4 tane motif yaptık. Şimdi parmak kısmını oluşturacağız. Tığıma ilmeği aldım. Alt sıradan 1, 2 tanesini atlayıp 3. motifimizin tepe noktasından yine aynı şekilde modelimizi yapıyoruz. 2 tane ikili trabzan, arada 2 zincir, yine aynı tepe noktasına 2 tane ikili trabzan. Burada alt sırada 2 tane tepe noktasına atlamış olduk. Bu şekilde parmak boşluğunu buradan bıraktık. Aynı diğerindeki gibi sağ ya da sol fark etmez. Hangi yöne çevirirseniz yine aynı şekilde kalacak. Buradaki ilk başlangıçtaki zincir yaptığımız kısmı yan tarafa getirmiş olduk. 4 tane model yaptıktan sonra üst sıralara 4 parmak olan kısma başlayarak Çizgiyi de hangi tarafa takarsanız takın yan tarafta bu şekilde bırakmış olduk. Şu kısım bizim bakın parmak boşluğumuz. Bundan sonrasını yine tekrardan aynı şurada yaptığımız gibi tekrar döne döne örerek yapacağız. Burası artık kaldı. Buradan sonrasını döne döne öreceğiz. Ne kadar örmüşüm? 1, 2, 3. 3 sıra tekrardan örelim. En üst sıradaki desenini şuralarda bitiş kısmını tekrardan göstereceğim. Şimdi 3 sıra örelim ve bitiş kısmına geçelim. Yukarıya doğru 3 sıramızı da tamamladık. Siz dilerseniz bu şekilde de kullanabilirsiniz. Şimdi şuradaki detay kısmını yapacağız. En son sıra birleştirmesini yaptım. Zincir çekmiyorum. Tığıma ilmek aldım. Şuradaki boşluğumuza yine ikili trabzanlar yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5 tane yaptım ama dilediğiniz sayıda da yapabilirsiniz. Şimdi şurada iki motif arasındaki olan kısma sık iğne yaparak sabitliyoruz. Zincir çekmiyorum. Tığıma ilmek aldım. Bir sonraki motifimizin tepe boşluğuna yine ikili trabzanlar yapıyoruz. 2, 3, 4 ve yine 5 tane yaptık. İki motifimizin arasındaki şu birleşim kısmından sık iğne yapıyoruz. İlmek aldım. Hepsinin içerisinden bir çıkardım. Bu şekilde her tepeciğini 5 tane ikili trabzan yaparak dolduralım. Bu şekilde dolanarak sıra sonuna geldik. Şimdi dilerseniz burada sık iğne yaparak da birleştirebilirsiniz. İlmeğimi biraz yukarıdan bıraktım. İlk şurada başladığımız kısmın tepe noktasından tığımı geçiriyorum. İlmeğimi tığımla iç tarafa aldım. Burada bir tane düğüm zincir çekiyoruz. Düğüm oluşması, sökülmemesi için ya da iki tane de çekebiliriz. Şimdi ipimizi buradan keselim. Artık örgümüzü tamamladık. Kestiğimiz ipi iç tarafa alıyoruz ve elimle şöyle sıkılaştırıyorum. Şimdi burada ipimiz gözükmemesi için şu tepe noktalarının altından yürüterek gizleyebilirsiniz. Burada düğüm de atabilirsiniz. Şöyle bir tane düğüm attıktan sonra ipimi kesiyorum. Bu şekilde örgümüzü her iki eldivenimizi de tamamlamış olduk. Dediğim gibi sağ ya da sol fark etmiyor.
Dikiş birleştirme kısımları, zincir kısımları her ikisinde de kenar kısmında kaldı. Bu şekilde eldivenlerimizi tamamladık. Çok zarif, çok kibar iki tane eldiven elde etmiş olduk. Umarım faydalı olmuştur. Takıldığınız kısımlar varsa yorumlardan belirtin. Görüşlerinizi de aynı şekilde yorumlardan yazarsanız çok sevinirim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha sonraki videolarımda görüşene dek hoşça kalın.